Bugünün çocukları çok kırılgan, en ufak karanlık sahne bile sakıncalı sayılıyor. Oysa biz 80 sonu 90'ların başında doğanlar gerçekten neler izliyorduk? Yoksa bizler kırılgan değil miydik? Kemerinde haç işareti bulunan ve elinde kocaman bir kılıç ile He-Man, korkutucu gülüşe sahip bir kötüye karşı. Doğru, gölgelerin gücü adına. Ninja kaplumbağaları izleyip sadece pizza istedik annemizden. Belki bir leğen bağladık sırtımıza. Adına ya kuşağı ya da başka bir şey deyin. Günümüz modern toplumunda bizim kuşağın sosyolojik olarak incelenmesi gerek. Geçmişte izlediklerimizin hangisini bugün çocuklarımıza seyrettirebiliriz? 90'larda çocuk olmak, ekrana bakıp şiddetle, korkuyla, hatta ölümlerle yoğrulmuş çizgi filmler izlemekti. Ama biz onları normal sanıyorduk. Çünkü kimse bize bu fazla dememişti. Ve biz tüm o sahneleri izledik, büyüdük, hepsi kahramanımız oldu, hiç zarar görmedik. Ya da gerçekten görmedik mi?